Boyun kaç abi?
1.70 kilo 80. Evet, kahvaltı salonumuza geldik. Çok güzel.
Maşukiye'de bir alabalık çiftliğindeyiz. Ama biz alabalık yemeyeceğiz tabii ki. Güzel bir kahvaltı yapıp Kartepe'ye kayağa çıkacağız. Saatlerimiz şu an 10 gibi. Güzel bir mekan, otantik bir mekan. Mekan ismini vereceğim. Aslında vermemeye çalışıyorum ama Cansu Alabalık. Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi saatiyle kayıyor. Acaba bir daha geleceğim diye. Değil mi? Bir defa bir defa. Ahmet tarafta ama bir daha katmayacağım. Nereye kaydıralım bu dünyayı. Evet, ikinci pildeyiz.
Tamam.
Şimdi Ersin'le beraber yukarıdan aşağı ineceğiz arkadaşlar. Kartepe'de 3 tane pist var. Birisi geyik alanı diyorlar arkadaşlar. Bir tanesine küçük pist diyorlar. Bir pist ismi daha vardı, onu da bilmiyorum. Burası size hatırlatacağım. Hani buralardan da size kısa kısa bilgiler de verelim. Bunun haricinde dediğim gibi hafta içi olduğu için yoğun değil, keyifli. Hafta sonu geldiğiniz zaman bu kadar keyif alamazsınız. Ortalama bir ski pace'e 100 lira bir ücret verirsiniz. Sınırsız ücrettir bu. Ve 30 lira depozito vererek 130 lira ya ski pace alırsınız sınırsız. Hafta sonu geldiğiniz zaman bunu en fazla 2 defa, hani taş çatısına arkadaşlar 3 defa binebilirsiniz ki verdiğiniz paraya yazık.
Yani gerçekten öyle.
Evet, ama hafta içi geldiğiniz zaman yani 5'er dakika 10'ar dakika arayla, tabii üstten aşağı indiğinizi sayıyorum. Orada 5 dakika bekleyerek hemen teleferiğe binebilirsiniz. Tavsiye edebilirim. İstanbul'a çok yakın. Bunun haricinde ortalama bir saatte geliyoruz İstanbul'a. Sabah erken saatlere çıkarsanız aşağı Maşukiye'de güzel bir kahvaltı yapabilirsiniz. Kendinize uygun bir yerde bulabilirsiniz. Lüks bir yerde bulabilirsiniz. Kampı seviyorsanız kendinize güzel bir kamp tüpü alın. Ve 2 paket sucukla güzel bir sucuk ekmek de yapabilirsiniz burada.
Yaklaşık 1 ya da 2 saat sonra biz o şeyi gerçekleştireceğiz.
Gerçekleştireceğiz. Onu da videoda bulacaksınız zaten. Şimdi daha acıkmadık. Gömeceğiz değil mi sucuğu Ersin?
Çünkü ben çok yedim kahvaltıda. Bir serpme kahvaltı yedik.
2 saat sonra.
Bir alabalık tesisine girdik. Yoğun yedim. Onun için yine yerim ben, fark etmez ama acıkmayı bekliyorum.
<laughs> Her türlü yerimde.
Her türlü yerim.
Saatimiz kaç? Saat 2 oldu mu?
Hiç haberim yok, bakmadım.
Ha, boş ver. Bakmaya da gerek yok. Eğlenmeye devam.
Abi biz burada kalmayacağız arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Biz buraya günübirlik geldik. İstanbul'dan gelen arkadaşlar günübirlik gelebilirler. Kalmaya gerek yok. Oradaki otele o kadar ücreti vermenin de bir anlamı yok.
Zaman.
Bir dahaki hedefimiz arkadaşlar Şubat sonu Kartalkaya'da olacağız bir hafta.
İnşallah.
Ondan sonra inşallah bir Bangkok yapmayı planlıyoruz. En azından kendi adıma konuşayım, yapmak istiyorum. Eğlenceli bir yermiş. Türkiye'den çok çok daha ucuzmuş. Bangkok'un para birimi ne? Yunanistan'ın, Bulgaristan'ın.
Bulgaristan'ın para birimi leva diye biliyorum ama
Heh, evet, leva. Arkadaşlar biraz önce bir arkadaşla beraberdim teleferikle yukarı çıkarken. 1 leva 2 TL yapıyormuş, onu söyleyeyim. Mesela orada depozito olarak 5 leva alıyorlarmış. Yani 10 TL, burada 30 lira alıyorlar arkadaşlar.
ya kazıklanıyoruz arkadaşlar.
Aynen kazıklanıyoruz.
Türkiye'de her şekilde kazıklanıyoruz her yerde.
Orada 4 günlük ski pass ücreti ne kadar vermişler ya? 300 lira falandan bahsetti. Ya 300 lira değil aslında da 150 leva vermişler. Bu da Türk parasına çevirirsek 300 lira gibi bir şey. Türkiye'de bu iş biraz pahalı. Hadi go. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Orayı kay. Öyle kay, öyle kay, öyle kay. Hop.
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Kartepe pisti en uzun pist. Şu an ilk defa deneyeceğim. Şimdiye kadar Geyik Alanı pistinde kayıyordum. Kartepe pistini şimdi ilk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl. Pist uzun bir pistmiş. Hani dik midir, yokuş mudur? O nasıldır onu bilmiyorum. Çubukları falan bıraktım. Bir de böyle denemek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Diğer arkadaşlar yoruldular, bıraktılar. Bizler devam edelim. Şöyle kısaca tekrar anlatmak istersem İstanbul'dan gelenler için güzel bir yer. 1,5 saate falan buraya gelebiliyorsunuz. Kendi aracınızla geliyorsanız aşağıda Maşukiye'de güzel bir kahvaltı yapıp sonra buraya çıkabilirsiniz. Sabahın erken saatlerini tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Geldiğiniz zaman burayı gerçekten güzel değerlendirin. Kahvaltınızı yaptıktan sonra şöyle bir 20-25 dakikalık bir dağ yolu var. Dağ yolundan çıkıyorsunuz. Genelde karlı olabiliyor ama bu sefer yollar açıktı gerçekten. Yolların kenarlarında hemen hemen yarım metreye kadar kar vardı ama yollar açıktı.
2 hafta önce geldiğim zaman yollarda buz vardı. Arabamda kar lastiği yoktu. Açıkçası biraz tırsa tırsa çıkmıştım. Şimdi ise güzel. Bunun haricinde arkadaşlar burada yani ski pass kartı dedikleri, yani şu teleferiklere binebilmek için kısa alan, uzun alan ve limitsiz diye 3 tane kart bulunuyor. Kısa alandan kasıt küçük bir alan var arkadaşlar. Orada yeni başlayanlar öğreniyor ve bir defaya mahsus teleferiğe binebiliyorsunuz küçük bir alanda. Uzun pist diye bir ski pass kartı var. O da 25 lira civarında bir şey. O da işte bunlardan bir tanesine bir defaya mahsus binebiliyorsunuz. Yani Geyik Alanı ve Kartepe pistlerine çıkabileceğiniz bir defaya mahsus kullandığınız bir şey. Bir de arkadaşlar sınırsız bir kart var. Hafta sonları 100 lira artı 30 lira depozito alıyor. Dolayısıyla 130 lira. Tabii çıkarken 30 liranızı alıyorsunuz. Ve bunun haricinde hafta içleri bu 60 lira oluyor. Tabii sömestr tatilinde bu geçerli değil. Sömestr tatili hafta sonu ile aynı şeyi yapıyor. Eğer hafta sonu veya hafta içi arada geliyorsanız, yani saat 12 gibi falan geldiniz, 12.30 gibi geldiniz arkadaşlar. 1'e kadar bekleyin. Bu sınırsız kartı yarım gün olarak, yani 60 TL olarak alabiliyorsunuz. Artı 30 TL her zaman olduğu gibi yine şeyiniz var, depozitonuz var. Bundan bahsedebilirim. Geldiğiniz zaman güzel bir şekilde bir gününüzü arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Yani bir gününüzü dolu dolu geçirebilirsiniz. Ve kayak yapmayı bilen arkadaşlarınızla gelin arkadaşlar. Diğer arkadaşlarınıza öğretmek zorunda kaldığınız için onlarla ilgileniyorsunuz. Dolayısıyla hani kendinize çok zaman ayıramıyorsunuz. Tek gelirseniz keyifli olur veya kayak yapmayı bilen insanlarla gelirseniz çok çok daha keyif alırsınız. Evet ya, bu pist gerçekten bayağı dikmiş, onu görüyorum. İnerken neler yapacağız bilmiyorum. Umarım keyifli ineriz. Bekleyin, geliyorum.
Şu yokuşa baksanıza ya. Nasıl ineceğiz ya? Hadi bakalım.
Oo, mis. Çek çek çek, burayı çek, burayı çek.
İndir indir indir.
Oo. Biraz daha açalım şeyi.
Gitsin önemlidir. Hem de iki tane daha var.
Oğlum o zaten bir ekmeği. Nereden?
Yo en ondan Ersin o dönmüş. Şey Ersin 3'e böl 3'e. 4'e bölsen daha.
Benim keyfi böyle.
Takılın oğlum bana. Daha neler göreceksiniz.
Köylü farkı. Sen bir şey var mı?
Ha.